Şimdi Üstad Muhakematın Unsurul Belagat bahsinin ikinci makalesinin altıncı meselesinde söze kemalat, kelamın semaratı diye başladı bu meselede sözün, kelamın semerelerini yani meyvelerin değişik seviyelerde, değişik şekillerde, sayısız suretlerde meydana geldiğini genel bir izahını kısaca özetlemektedir. Bizim burada üzerine duracağım üç tane kavram var. Hayalat-ı rakika yani ince hayaller, ince duygular, maani mütezahime, yoğun bir şekilde akla, mantığa gelen anlamlar ile deva lazımı garip, yani garip anlam üzerinde. Ancak nasıl, nas'a bağlı kalarak şöyle bir girişle devam etmek istiyorum. İnsanın yaratılışındaki, donanımındaki azalardan oluşan yoğun teçhizatındaki incelik, yumuşaklık, nasıl ki sertlik bakımından, yumuşaklık bakımından birbirinden farklı, beynin yapısıyla gözün, kulağın, kemiklerin, sinirlerin, kasların sertlik ve yumuşaklıkları belli bir vazifeler için takdir edilmişse, kalbin geçirdiği anlamlara olan idraki kavrama cibiliyetini izah etme ve aktarabilme kabiliyetinde yaşadığı süre zarfında geçirdiği değişim, incelik ve yoğunluk bakımından birbirinden farklılık arz eder. Daha sonra Üstad bu meselede insan aklının ve kalbinin incelik ve yumuşaklık bakımından birbirinden farklı olduğunu vurgulayarak izaha devam etmektedir. Kalpten çıkan bir anlamın dil ile ifade edilmesine kadar geçen sürecin incelik ve yoğunluk bakımından belirli aşamalar yaşadığının, bunun da kendi içindeki sayısız letaiflerin zengin nurani hususiyetler taşıdığını ifade etmektedir. Kur'an-ı Kerim'in mucizeliği, kelamındaki kelime anlamlarının inceliği, zarifliği, yumuşak ve sertliği, içerdiği anlam yoğunluğu, yerine göre, konusuna göre, önemine göre açık ve seçik, kolay, zoru aynı anda içinde barındırması gibi hikmetli sözlerin ne anlama gelebileceği merak edilmesi bir yana, ikrar olunan, kalple tasdik olunan iman ve şeraitin emir ve nehilerin uygulanması için pratik izahı bilim dünyasını meşgul etmiştir.
Kur'an'daki medeni ve Mekki surelerdeki hitap tarzı, cennet ile cehennemi tasvir ayetlerinin genelde bir arada peş peşe gelmesi, içerideki içerilediği anlamları, tebliğdeki üslup tarzı, beynel havfi ve raca arasında bizleri yaşatması hikmetleri gibi imani hakikatleri asrın ve milletin kendi dilinde izah etme vazifesini üstlenen Üstad radıyallahu anh ve rahmetullahi aleyh bu meselede bize Kur'an-ı Kerim kelamını oluşturan ayetlerde geçen kelimelerin kendi başlarında ve cümle içinde yüklenedikleri vazifeleri, incelik ve latiflerin ne anlama gelebileceğini, yoğun manalar içerdiğini, öncelik, sonralık dereceleri asıl anlamlarının ve yan anlamlarından ayrılma dereceleri, Kur'an'ın işaret ettiği üsluba bağlı kalarak bize nasip edilen ilim çerçevesinde hissemize düşeni nasıl değerlendirmemiz gerektiğini, La yukellifullahu nefsen illa vus'aha ayeti mucibinde bizi tefkire sevk etmektedir. İslam'ın ilk asrı başlangıcında, son cahiliye döneminin bitiminde edebi yönünden zirvesine kavuşan Arap dilinin temellerini yeniden dizayn eden Kur'an-ı Kerim'i anlama, kavrama, izah etme ve çeşitli milletlere nesiller boyu aktarabilme ihtiyacı, Kur'an dili Araba, Arapçanın incelenmesi, Kur'an tefsircilerinin ve kelamcıların en önde gelen meşguliyetleri olmuştur. Bu çalışmalar Arap dili ilminin sarf, nahiv ve belagat ilimleri adı altında çeşitli edebi disiplinlerin ortaya çıkmasına sebep olmuştur. Kelamın zirvesi kabul edilen belagatın biraz önce de hocalarımızın detaylı olarak açıkladığı gibi İbnül Mukaffa'dan başlayarak Cahiz, Kudame bin Cafer ve Rumani'ye gelinceye kadar insanın doğuştan sahip olduğu bir kabiliyet ve sanata olan yatkınlığı şeklinde anlaşılmıştır. Nitekim İbnül Mukaffa'ya göre belagat sözü herkesin kolay kolay söyleyemeyeceği tarzda söylemektir. Cahiz'e göre ise lafızla mananın güzellikte birbirleriyle yarışmasıdır. Lafzın hem kulağa iyi gelmesi hem de anlamın çabucak beyne insanın tasavvur edeceği bir şekilde ortaya çıkmasıdır. Ulûmül belagatın mecaz, kinaye, telvih, telmiz, remiz, delalet, tazamun, icaz, itnab, yani kısa ve tersi uzatma, hüsnü talil, talil gibi unsurların ne anlama geldiği Kur'an-ı Kerim zaten bize izah eder.
Üstadımızın muhakematındaki unsur belagat bahsindeki ikinci makalenin altıncı meselesine sonuna doğru Ebu Tayyib'in ismi İbn Farid'in ile beraber zikredilmesi, bunlar tasavvufi kişilerdir, vicdan gözüyle işaret ettikleri Arapça beyitlere yer vermektedir. Ve bu nasta ben onların Arapçası yerine direkt size Türkçelerini okumayla yetineyim. Göz ucuyla yanaklara bir gül diktim. Diktiği gülü koparmak gözümün hakkıdır. Niçin, niçin dudağındaki koyu renk benim şeni, seni şiddetle sevmeme engel oldu? Halbuki aşkından kalbim paramparça olmuştur. İç organlarım dikenli ağaçtan tutuşmuş ateş koru üzeridir. Gözlerim ise güzellikten oluşan bir bahçede dolaşmaktadır. Evet, biz birçok maneviyatla ilgili olan örnekleri, izahları, konuları daha yakın aklımıza getirebilmek için bunun gibi böyle maddi örnekler de vermek icap ediyor. Bu beyitlerin zahiri anlamına bakılacak olursa dünyevi aşktan bahsedilmektedir. Oysa bu maddi benzetme vuslatın ateşiyle yanıp tutuşanın durumunu yakından ifade etmek için söylenmiştir. Manaların kalplerde, hayallerde aldığı renklere, şekillere ve çeşitli latifelere delalet etmektedir. Nasıl eşyalar zıtlarıyla biliniyorsa, zehir pan zehirle kıyaslanabiliyorsa, duygusallık, aklı selim düşüncelere kalpten zuhur eden anlamı, mecaz anlamı, kinaye anlamı anlamları da derinlemesine düşünüldüğünde kelamın delaleti konusunda çeşitli zarif sonuçlara ulaşırız. Altıncı meselede Üstad kendi üslube şöyle bir misalle devam etmektedir. Nasıl ki diyor bir hükümetin intizamında bir memura istidadı, yani başarı ve liyakatı nispetinde vazife derecesinde hizmet miktarınca ücret, yani maaş, ek mesai bedel vermek lazım geliyorsa, öyle de böyle imerati mütefavit, mütefaviteden birbirinden farklı mertebeler, aşamalar, ihtilat eden manalar, birbirine karışan anlamları ise garaza, yani hedefe yönelik olan mesuku lehlül kelamın sözün söyleniş şekli merkezine kurbiyet nispetinde yakınlığı oranında ve maksuda hizmet derecesinde her birine inayet ve ihtimamla hisse ve nasiplerini taksim adil, adaletli bir bölüşme üleşmeyle ayırmak lazımdır. Bunu böyle anlamak lazımdır.
Kelam birden fazla manayı ifade eden birçok maksadın anlatıldığı ifadenin kalıbıdır. Hocalarımız da biraz önce anlattılar. Kelamdan birçok anlamlar akla gelebilir. Fakat bu anlamların bir kısmı direkt gayeye hizmet eden kelamın özünü ifade ettiği gibi ona yakın anlamları da ifade edebilir. Mananın değeri kelamın amacının aşılmasıyla, aşılma, anlaşılması kadardır. Üstad üslubuyla bize ikinci bir örnekle şöyle devam etmektedir. Nasıl bazen en küçük bir nefer, bir asker hizmete, mesela düşman ordusuna keşfe-i raze, casusluk yapmak, bilgi toplamak için Maraşal gitmez. Onu bir orada görevli bir askeri gönderir. Yahut bir küçük talebe yaptığı işi büyük bir alim yapamaz. Çünkü büyük adam her şeyde büyük olmak lazım gelmez. Herkes kendi sanatında büyüktür. Kezalik o mana, maani mütezahime, yani konumuzla ilgili akla gelen manaların birbirleriyle yarışcasına yoğun olma hali içinde bazen bir küçük mana riyaset eder ve kıymetdar oluyor. Zira onun vazifesi şimdi gelecek bir esbapla, sebeplerle ehemmiyetlidir. Buna işaret eden ve kıymetine menar, ışık tutan sarih hüküm ve lazım-ı karibin yakın anlamın, yakın anlamlı kelimeler, yazılışı okunuşu farklı olan, anlamdaş gibi göründüğü halde birbirinin yerini tamamen tutamayan, yani aralarında anlam ayrıntısı bulunan kelimelerdir. Buradaki detaylı anlatmamdaki kasıt, Kur'an-ı Kerim'in hem lafız hem anlam bakımından çok önemli olduğunu, lafızın anlamın muhataba ulaştırmasında bir aracı rolü olduğunu, lafzın güzelliği, estetik özelliği de insanı etkilediğini vurgulamış oluyor. Yani onun için sadece anlam değil, nasıl ki Abdülkadir Cürcani müfret lafızlar birbirine eklenerek cümle oluşturmak için türetilmiştir diyorsa da, Kur'an-ı Kerim'in hem lafzı hem yüklediği anlamları çok örnek verecek olursak, yani çok baştan sona kadar Kur'an-ı Kerim hem mucizdir hem detaylıdır, hem kolay gibi görünüyor, herkes tarafından anlaşılır. Aynı zamanda da ilim ve ihtisas sahiplerinin, Arap dili ve belagatı uzmanlarının bu tefsirde hangi anlama geldiğini, gerektiğini düşünmesi ve detaylandırması, açıklaması gerektiği çok önemlidir. Muallim Naci bir beytinde şöyle diyor.
Elfaz mani için ayine şandır. Elfaza bakılmaz ki, bakılmaz mı diyorlar. İşte bu heyezandır diyor. Onun için lafız da çok önemlidir. Mesela Lokman suretinde Lokman Aleyhisselam'ın oğluna bir nasihati var on sekizinci ayette. وَلَا تُصَعِرْ خَدَّكَ لِلنَّاسِ وَلَا تَمْشِي فِي الْأَرْضِ مَرَحًا. Şimdi وَلَا تُصَعِرْ خَدَّكَ yani yüzünü buruşturma, asık surat olma anlamındaki olan bir kelime. Yani bizim Türkçemizde yüz çevirme, yani ilgilen, insanlara karşı kibirli davranma, onları kucaklayıcı ol gibi çeşitli anlamlar çıkıyor. Yani lafzın, şimdi Kur'an-ı Kerim'deki, tabi Kur'an-ı Kerim Kureyş lehçesiyle gelmiştir. Kureyş lehçesi de Arap aleminin en fusha, en düzgün ve olan lehçesi olarak kaydedilmiştir. Bütün e, asırlar boyunca da böyle gelmiştir. Ancak Kureyş'in de ayrı bir ayrıcalığı vardı ve Kur'an dili onların diliyle inmiştir. Ve Arap belagatı da bu disiplinleri e, çoğaltarak daha yakın akla nasıl anlaşılacağını getirmiştir.
Risale-i Nur'da e, Kur'an'ın icazı ve belagatı konusunda da geçiyor bu konu. Bedevi bir Arap'a Arap festa bima tu'mer ayetini duyunca secde ediyor. Diyorlar ona ne oldu sana, niye, niye Müslüman mı oldu?
Evet.
Dedi ki hayır, ben bu ayetin belagatına secde ettim dedi ona.
Evet. Evet.
Siz e, Arap dili edebiyatı ve belagatı çalışan bir değerli hocamız olarak şimdi bu ayetteki e, bu fesahat, bu belagat, efendim bu e, derin mana konusundan girerek efendim konunuzu ve e, tamamlayacağınız konuyu izah edebilir misiniz hocam?
Estağfurullah. İnşallah.
Buyurun.
Şimdi hocalarımız zaten lafızla anlam bakımından çok detaylı, güzel örneklerle e, bize açıkladılar. Çok istifade ettik. Hepsinden Allah razı olsun. Şimdi efendim, yani bana, bana düşen kısım da ancak suyu suyla tarif etme babından hep, hepsinin affına sığınarak söylüyorum. Şimdi evet, biz Kur'an-ı Kerim'i, gaye Kur'an-ı Kerim'i anlamak, anlatmak, yaşamak ve diğer nesillere iletmektir. Arapça dilinde inmiş olan bir Kur'an-ı Kerim var önümüzde. Kureyş lehçesi bütün Arap lehçelerinin en safı, en düzgünü, biraz önce bahsettiğiniz gibi fasahatlı ve düzgündür. Kureyş lehçesi buna rağmen yani diğer diller gibi etkileşim içinde olmuş, Arap lehçelerinden en güzel kelimeleri bünyesine almış ve kendisine mal etmiş. Bunun içerisinde çeşitli dillerden gelen yabancı kelimelerin olduğu da söyleniyor. Onlar hiç sorun değil. Hepsi tamamen Arap, Arapçalaşmış kelimelerdir. Ve biz Kur'an-ı Kerim'i açıklarken, yani alimlerimizin gösterdiği yöntemde ayetleri ayetlerle açıklarlar, ayetleri hadislerle açıklar, açıklarlar ve Kur'an-ı Kerim'de geçen kelimelerin yüklendiği anlamları açıklamak için de Arap şiirinde istişhat olarak beyan ve istişhat, istişhadı öne sürerler. Ve efendim şu şiirde bu var, şu şiirde bu var, şu anlama geliyor, bu anlama geliyor detaylıyorlar. Zaten her peygamber kendi asrında, kendi milletinin dilinde ve kendi milletinin en zirve konusunda gelir. Nasıl ki Hazreti Musa sihirbazlığın zirveye olduğu bir dönemde gelmişse, Kur'an-ı Kerim de Arap edebiyatının zirvede olduğu bir dönemde gelmiştir. E, Kur'an-ı Kerim hem inse gelmiş, hem cinne gelmiş, hem kıyamete kadar. yediden yetmişe kadar her grup insana, bütün insanlara e, bir yani medeniyetin zirvesini açıklayacak. Yüksek ahlakı tamamlayacak. Yüksek ahlak kurallarının her şeysini kıyamete kadar götürecek ve en yüksek medeniyetleri medeniyetleri tarif ediyor. Tabii biz yani belki zaman zaman bu seviye yakalamış, yakalamamışız. O insanların kendine dönmüş bir husustur. Biraz önce söylediğiniz gibi bir Arap bedevi, bir Arap bedevinin Fasla bime tu'mar, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bu Hud suresinde geçen ki diyor ki bu sure beni yaşlandırdı. Ee, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor yani her şeye rağmen Cenab-ı Hak diyor emrolunduğun tebliği en güzel şekilde yaptı. O da o kelimenin çok kapsamlı olduğundan da belagatından dolayı secdeye kapanıyor. Biraz önce bahsettiğiniz gibi ya sen Müslüman mı oldun? Hayır demiş, bu sözün belagatından dolayı. Ha, Ali hocamın da biraz önce bahsettiği gibi yani bütün bu ilimleri tefsir olsun, hadis olsun ve Kur'an-ı Kerim'e bağlı olan bütün ilimleri anlamak için, bilmek için Arapça dilini tam olarak bilmek lazım. Ali hocamın biraz önce bahsettiği sarf ve nahiv kalıplarını, bunların kelimelerin, yüklenen kelimelerin anlamlarının hepsini bilmek lazım. İşte bu ilimlerin zirvesi de belagattır. Belagattaki disiplinler, edeb, edebi sanatlar, biz Kur'an-ı Kerim'i asrın diliyle insanlara nasıl izah edebiliriz? Bunlar izah edebilme araçlarıdır. Bundan dolayı belagatın en temel ögesi olan lafız ve anlam birbirinin iç içe olduğunu, birbirinin yarıştığını ve ikisinin birbirinden ayrılmaz parçası olduğunu hem kulağa hoş gelecek hem zihinde canlandırılan anlamları ne anlama geldiğini bilmek ve bu, bu tefekkürümüzü genişleştirmek için olan unsurlardır. Onun için Üstad Hazretleri iman hakikatlarını en güzel şekilde bütün ilimlerinden adeta takattur ederek, adeta onları damıtarak bize hazır hale getirmiş. Onun için Risale-i Nur kıymetlidir. Onun için Risale-i Nur iman hakikatleri en güzel şekilde detaylı olarak anlatmıştır. Onun için tekrar tekrar okuyoruz ve yine aynı noktaya geliyoruz. Her gün tefekkür için çalışıyoruz ve yine sanki tefekkür etmemiş gibi oluyoruz. Çünkü nurdur. Nur bir kaba sığmaz, bir akla sığmaz.
Bundan dolayı bu bütün ilimler Kur'an-ı Kerim'in temeli olan Arapçayı anlamaktan, kavramaktan ileri gelir. Arapça zaten Kur'an-ı Kerim'in geldiği zaman zirvedeydi. Ancak hocalarımız da bahsettiği gibi Kur'an-ı Kerim Arapça diline bir disiplin, bir dizayn getirdi. Yani onun kıyafetini süsledi, güzelleştirdi ve insanın aklına nasıl yakın anlamları nasıl olacağını ayeti ayeti ayetle anlatarak, ayeti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisleriyle açıklayarak ve alimlerin ne anlama geldiğini Arap şiirinde inceleyerek günümüze kadar gelen bütün kitapları ortaya koymuşlardır.